Evet sevgili dostlar, yeniden birlikteyiz. Gerçeğin peşinde, gerçeği bulmanın engellerinden söz ettik ve fazla derine dalmak, çok düşünmek akli dengeyi bozar, akla zarar verir. Anlayışı birinci engeldi. Evet, bu engel hakikaten yani Müslüman ailelerde bile kendini gösteriyor. Böyle çocukları biraz düşününce, yani o kadar çok düşünme, fazla derine dalma, dünyayı sen mi kurtaracaksın filan şeklinde düşünün. Herkes bu sözlere muhatap olmuştur. Siz oldunuz mu bilmiyorum.
Olduk hocam.
Oldunuz mu? Oldunuz, biz de olduk zamanında.
Hakkal yakin bildik.
İyi ki aldırmamışız ama yani aldırsaydık halimiz efendim.
Nice olur.
Halimiz ne olurdu? Şimdi demin aklıma geldi. Üstad Bediüzzaman şöyle diyor. Aklın şakirtleri olan filozoflardan İbn Sina'nın diyor, Farabi'nin, tamam, bunlar bu Aristo'nun talebeleridir ve Aristo felsefesini devam ettiren kimselerdir. Onların diyor ayak izlerini gördüm diyor. Sonra baktım boğuldular diyor. Boğuldular diyor. Ve onların boğulduğu yerde diyor ayağım ıslanmadan geçtim gittim diyor. Böyle bir tabir var yani. Yani bunu gurur olarak değil, yani Kur'an, elinde Kur'an'la gittiği için onları boğan deniz ayağımı bile ıslatamadı diyor. Öyle. Evet, dolayısıyla elde Kur'an gibi. Onu kim okuyacak ya? Muhammed. 25. sözün başındaki vecize. Elde Kur'an gibi bir mucize-i baki varken başka bürhan aramak aklıma zait görünür. Elde Kur'an gibi bir mucize-i hakikat varken münkirleri ilzam için gönlüme siklet mi gelir? Değil mi? O ifade çok ilginç yani. Kur'an çünkü elimizdeyse yani dağları aşarız, denizleri geçeriz. Manevi dağlar, denizler önümüzde yol olur.
Evet.
Yol olur. Kuvvet onun, biz güçlüyüz. Zirveler aşar yürürüz. Zorluklar asandır bize.
Hocam
Peki başka ne olabilir? Şimdi burada daha fazla da durabiliriz ama düşünmenin, gerçeği bulmanın, gerçeği anlamanın, yaşamanın engeli ne olabilir ki insanların çoğu bu gerçek arayışı içinde değil?
Sorumluluk olabilir.
Değişmekten korkmak.
Evet Fatih, ne demek değişmekten korkmak?
Hocam hani bir insan gerçeği arıyorsa, hani o hakikati arıyorsa onu bulan insan hani ondan kaçamaz ve kaçamayacağını bildiği için de hani ona ulaştıracak yoldan hiç yolculuk yapmaya gerek duymaz. Çünkü o bir sorumluluk gerektirir insana.
Kaçamaz şey çok ilginç yani birisi öyle diyor, kim olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama gerçeği bulmak diyor, gerçeği fark etmek aslında zor değildir diyor. Asıl zor olan diyor ve mühim olan onu bulduktan sonra kaçmamaktır diyor.
Ondan kaçmak.
Getireceği sorumluluklar var çünkü.
Çokları yani fark ediyor belki çünkü Allah fark ettiriyor bir yerde. Çünkü bu Kur'an ayeti yani 33. söz, 33 pencereli sözün başında bir ayet var. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Bak çok ilginç. Onlara biz diyor göstereceğiz. Ayetlerimizi göstereceğiz. Ayetler nedir? Yani Allah'ın en büyük gerçek olan, en temel gerçek olan Allah'ın varlık ve birliğinin belgeleri. Onlara afakta ve enfüste. Yani gerek kendi nefislerinde gerekse kendilerinin dışındaki alemde varlığımızın delillerini göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum ennehul hak. Yani ta ki gerçek apaçık, bütün çıplaklığıyla ortaya çıkıncaya kadar diyor. Allah çünkü madem göstereceğiz diyor ve gösteriyor. Ama demek ki onu fark ediyorlar bir şekilde. Fakat sonra o fark ettikleri gerçeği göz ardı ediyorlar bir şekilde.
Kaçıyor.
Yani dediğiniz gibi niye göz ardı ediyorlar? Tekrar onu vurgulayalım.
Sorumluluklarından korkuyor.
Sorumluluk. Bir sorumluluk gerektiriyor ve o sorumluluk hani doğrultusunda hayatını değiştirmesi gerekiyor. Hani bunu kabullenemiyor. Hani hayatında değişiklik yapmak istemiyor. Çünkü zor geliyor. Nefis zora gelmez.
<clears throat> Nasıl bir değişiklik yapması lazım?
Hani
Gerçek insanın hayatında nasıl bir değişiklik gerektiriyor? Ömer?
Nasıl bir değişiklik? Yani artık yeniliklere açık olmak.
Sen mesela gerçeği buldun mu az çok?
Yani
Fark ettin mi?
evet. Yani çok hep tamamen olmasa da.
Ve kaçanlardan mısın yoksa bulduktan sonra o gerçeğin gerektirdiği ona bakalım. Yani hayatında ne değişti diyelim.
Hayatımda şöyle bir şey değişti. Yani insan gerçekten huzur buluyor. Yani gerçeği bulunca emin, yani doğru yolu bulduğundan emin olunca insan gerçekten huzur buluyor. Attığı adımlara yani daha sağlam atıyor.
Mesela hocam bir kötü bir iş yaparken veya bir günah işlerken mesela hemen aklıma geliyor.
İyi oluyor yani.
Ben madem bu yoldayım, gerçeği arıyorum, bu bana yakışmayacak bir hareket.
Yani ben hakkı arıyorum ama şu an yaptığım harekete bak gibi mesela kendimizi eleştirebiliyoruz. Bunun gibi hani kendimize engel olmamıza, günah işleme konusunda engel olmamıza fayda sağlıyor.
Yani nefsine
Bir de bundan önceki hani düşünme şeyimizde kendimizin boş olduğunu, hani mesela boş şeylerle uğraşımız, mesela bir boş şeyle uğraşırken bile hani günah olmasından daha şey boş şey, mesela diyorum bundan daha önemli işlerim var benim. Hani bir şey düşünmem lazım. Bir şey bulayım ki bunlar da belki boş olsa bile ben bunları daha iyi değerlendirip dolu hale getirebilirim. Hani boş olmayayım. Zihnim sürekli dolu olsun, sürekli hakikati aramakta olayım diye böyle düşündüm.
Başka?
Hocam, Üstadın Risale'de verdiği bir örnek de vardı. İşte hasta bir çocuk sekeratta, yani tam ölmek üzereyken işte bir doktor geliyor. İşte ona bir ilaç veriyor diyelim. Çocuk da iyileşiyor. Yani bu çok büyük bir mutluluktur o anne için. Yani değil mi? Bu hayattan bakarsak. Kur'an'ın bize getirdiği de sen <clears throat> ölüyorsun fakat sadece beden ölüyorsun diyor. Sonsuz bir cennet var, güzellikler vaat ediyor. Yani bu imanda nasıl bir huzur, nasıl bir mutluluk olduğunu bize gösteren çok büyük bir örnek yani. Bunu görmek. Ya bir de ben şundan bahsedeceğim. Mesela bir insan bir hakka ulaştı mı? Hani doğruya diyelim ulaştı. Ondan sonra ondan getirilecek, işte o haktan gelecek sorumlulukları kabul etmeme adına mesela kendi kendine bid'alar uyduruyor. Yani şöyle diye işte diyor adam, tamam inanıyorum fakat işte benim bildiğim Allah yakmaz mesela. Hani böyle şeyler söyleyebiliyor. Yani Allah'ın işte açıkça Kur'an'da getirdiği ayeti hani reddediyor. Bunu reddediyor. Kendi bir şey aslında bir bid'a olmuş oluyor.
Çünkü yanmak istemiyor yani.
Çünkü evet, yanmak istemiyor. Sorumluluğu almak istemediğinden kendi ilahını yani tabiri caizse oluşturuyor yani.
Ben bir kitapta okumuştum hocam, diyordu. Allah'ı kendi yanlarında aldıklarından o kadar eminler ki diyor, yani dediği gibi kendi ilahlarını oluşturmuşlar diyor. Allah'ı kendi yanlarına aldıklarından o kadar eminler ki istediklerini yapıyorlar diyor. Öyle bir kitapta okumuştum. Böyle bir şey bayağı dikkatimi çekmişti, not almıştım böyle.
Evet, yani şöyle benim de aklıma gelen bir şey var. Kendi hatıram, çok ilginç bulurum onu. İlk öğretmenlik yıllarımda bir öğrencim bana getirmişti bir kitap. Senatörün Kızı ismi. Senatörün Kızı böyle zannediyorum işte Amerikan menşeli bir kitap. Amerikan Senatosu var ya, biraz daha bizde de vardı senato da siz ona yetişmediniz. Böyle şey yaşıyor yani, bir eli yağda bir eli bağda, hiç, balda hiç yokluk görmeden. Böyle zengin bir ailede, sarayda, bir villada işte neyse doğuyor. Böyle hep böyle Güzel zamanlar geçiriyor. Bu arada da hiç şey yapmıyor yani varlık nedenini, dünyaya niçin geldiğini, hayatın anlamı üzerinde düşünmüyor. Düşünmeye fırsat bulamıyor. Hayatı o kadar dolu ki. Neyse, neticede üniversite yıllarına kadar geliyor. Üniversitede bir arkadaşı, dindar bir arkadaşı onu düşündürüyor. Önce böyle iyi ilişkiler kuruyor. Ona yani kendine onu güvendiriyor. Güven uyandırıyor. Sonra da yavaş yavaş yani işte bu kadar şatafat, nimet, bak her şeye sahibiz ama diyor. Yani bunların bir gün elimizden çıkacak, yani bir gün bunlar bitecek. Bunları ebedileştirmek için, ölümsüzleştirmek için ne yapmak lazım diyor. İşte hayatın bir anlamı var mı, yok mu? Böyle bizim yani düşündüğümüz hususları ona açıyor. O senatörün kızı çok ilginç karşılıyor yani bu bakış açısını. Onu dinliyor. Zevkle dinliyor. Hayret ediyor, ben şimdiye kadar bunları niye düşünmemişim diyor yani. Nasıl düşünmemişim diyor. Size ilk başlarda anlattım mı bilmiyorum. Bir parantez açayım. Ben ilk defa işte üniversiteye geldiğim zaman hani demiştim ya, hoca bir soru sormuştu. Felsefe hocası, metafizik olmadan fizik olmaz. Ben de Zafer dergisinin arka kapağında bir uçak örneği görmüştüm.
Uçak örneği.
Uçakta kendini bulan insan önce nereye gittiğini, uçakta ne aradığını, yolculuğun amacını, kendisinden ne istendiğini düşünür. Kalkıp da yani bu uçak ne kadar hızlı gidiyor, yerden ne kadar yüksekte uçuyor, yer çekiminden ne kadar etkileniyor. Yani fiziğin konuları olan bunları düşünmez. Çünkü nereye gittiğini bilmiyorsa uçağın ne kadar hızlı gittiğini bilmenin fazla bir anlamı olmaz.
Bir anlamı yok.
<clears throat> Şimdi bu örneği vermiştim gittiğimde. Şimdi lise arkadaşlarıyla, liseli arkadaşlarla bir parkta toplandık, çay içiyoruz. Bu örneği anlattım. Bu örneği anlattığımı anlatmış mıydım size?
Hocam pilot mu? Hani şey bir
Hayır hayır, o değil. Yani liseli arkadaşlara anlattım. Sami diye bir çocuk vardı. Bu As Turizm var. Hala onun sahiplerinden de ama As Turizm şu anda var mı bilmiyorum. Böyle okula babası onu arabayla bırakıyordu. Yani böyle o zaman tabii herkesin arabası yok yani. Okulun demek ki öğrencilerinin babası en zengin olanlarındandı. Sonra intihara teşebbüs etti o çocuk ama daha önce o olayda <clears throat> çay içiyoruz. <clears throat> Ben onu anlattım. Sami böyle birden bir vurdu elini. Böyle tam neresi çaylar dökülecekti <laughs> yani. Ondan, vay be dedi.
Ya, ne oldu dedik. Ya dedi, ben dedi şimdiye kadar bunu niye düşünmemişim ya dedi. Ben kendimi çok akıllı zannediyordum dedi. Yani çok özgüven sahibi, <clears throat> çok zeki görüyordum dedi. Size itiraf edeyim dedi. İtiraflar insan ruhuna iyi gelir. Ama şimdi dedi şok oldum dedi yani. Ben şimdi dedi hakikaten şok oldum. Niye dedi ben yani ilk düşünülecek konu. Demişti ki ilk önce yani hayat yolcularının da ilk düşüneceği konu.
Evet.
Ben de şimdiye kadar bunu nasıl düşünemedim ben ya dedi, liseden mezun oldum. <clears throat> Şimdi bizi de şaşırtmıştı. Sonra bu senatörün kızına dönüyorum. Senatörün kızı da aynı şeyi söylüyor. Aynı tepkiyi veriyor. Böyle şok oluyor. Ondan sonra bu konuda diyor seni dinleyeceğim diyor. Yani lütfen diyor bana hatta okuldan çıktıktan sonra bir süre sohbet ediyorlar eve geç gitme pahasına. O dindar arkadaşını dinliyor. Hayatın sorularını, gerçeğin sorularını ve cevaplarını, onun vereceği yorumları dinliyor. Bir ara arkadaşı tamam diyor, kendi kendine yani farklı bir dünyanın insanı, fazla da şey yapmayayım diyor, yani üzerine gitmeyeyim. Ara veriyor yani, başka konulara geçiyor. Fakat senatörün kızı bunu yutmuyor. Diyor ki hayır diyor, o konuları konuşalım diyor. Onun sonuna kadar dinleyeceğim seni ben diyor. Sonuna kadar dinleyeceğim diyor. Ve diyor hiç çekinme diyor yani ben evet farklı bir dünyadan geliyorum, farklı bir çevrem var. Ama diyor sana söz veriyorum bak diyor. Eğer diyor bu anlattıkların hayatımı değiştirmemi gerektirecekse bundan korkmayacağım diyor. Bütün riskleri göze alacağım diyor. Yani ailem karşıma çıkar, efendim tamam mı, çevrem beni reddeder filan. Bütün bunları göze alacağım diyor. İşte ben o kitaptan bir tek bu sahneyi hatırlıyorum ve hakikaten o sahneye vuruldum. Her kişinin değil, er kişinin yapabileceği bir şey bu. Bu hatun kişiydi ama <laughs> er kişinin. Ya şimdi bazı hatunlar var çok er kişilerden daha er kişi oluyorlar yani. Şimdi insana yakışan bu. Yoksa ya ben şimdi bunları düşünmeye kalkarsam ya iyi güzel bir şey yani hayatın anlamını düşünelim filan. Gerçeği arayalım insana güzel geliyor. Ama ya bir bunları düşünmeye kalkarsam ben Ya sonunda şimdi yani hayatımda değişiklik yapmam gerekebilir. Yani alıştığım zevklerden ne güzel rahat rahat güle oynaya yaşıyorduk işte yani hiç takmadan, umursamadan. O zaman bazı şeyleri umursamam gerekiyor. Yani dünyayı yaratan ve yöneten bir yaratıcı varsa, ya o bize din göndermiş değil mi? Peygamber göndermiş, kitap göndermiş, bizden istekleri var, emirleri var, yasakları var. İşte cenneti var, cehennemi var. Bütün bunları dikkate almam gerekecek. Yani gerçeğin benden istediği sorumlulukları üstlenmem gerekecek. Belki namaza başlamam gerekecek. Ondan sonra alıştığım bir takım zevklerden uzak kalmam gerekecek.
Nefise zor gelecek.
Ya bu da zor yani. Ben en iyisi bu yolda hiç girmeyeyim diyor. Bizim Ali Çetinkaya hocamız anlatmıştı. Çocuğu götürmüş. Annesi ilkokula kaydettirecek. Ondan sonra öğretmeni demiş ki kaydedi yapacak ama şimdi çocukla da konuşuyor. Sen anaokuluna gittim demiş. Gittim demiş. O zaman harfleri tanıyorsun herhalde demiş. Söyle bakayım şu ne demiş şu harf. İşte A'yı göstermiş. Çocuk şey yapmamış öyle. Cevap vermemiş. Babası da şimdi yanında kızıyor yani niye cevap vermiyor diye. Neyse öğretmen de fazla şey yapmamış, üzerine gitmemiş. Sonra kaydını yaptırdıktan sonra dönüyorlar. Babası demiş ki oğlum sen biliyorsun A'yı, bütün harfleri tanıyorsun. Niye cevap vermedin?
Öbürünü de sorar sonra demiş. Bilirsem diğerini de sorar demiş.
Ha baba demiş ya şimdi A'yı desem yani gösterdi bu A desem bu sefer B'yi gösterecek. Bu ne diyecek? Sonra C'yi gösterecek. Onun sonu <laughs> gelmez ki demiş yani. Şimdi bu tembel çocuk gibi, tamam mı? Şimdi yani ben tamam düşüneyim ama bir düşünmeye başlarsam ya bunun arkasında bir sürü daha şeyler gelecek. Sorumluluklar gelecek. Yani en iyisi bu yola hiç girmeyeyim diye ne yapıyor?
Düşünmüyor.
Göz düşünmeyi, yani baştan o yola düşünme yolunu tercih etmiyor. Tabi burada <clears throat> düşünmek derken büyük düşünmeyi,
Derin düşünmek.
yani yoksa günlük meseleleri, basit düşünceleri kastetmiyoruz. Felsefi anlamda düşünmeyi kastediyoruz. Evet. <clears throat> Böyle.
Hocam aslında insanı bu sonuca iten en büyük nedenlerden birisi de toplum.
Buyurun.
Yani diyelim ki işte bir topluluk var 5-10 kişilik. İşte sen ölümden bahsediyorsun filan. Oradan hemen işte konuşma konuşma böyle şeyler, işte Allah korusun filan. Yani toplumda da böyle bir algı var sanki. Yani bu tür şeylerin konuşulmaması, düşünülmemesine dair bir algı var gibi sanki.
Güzel bir örnek verdin Muhammed. Hakikaten birçok yerde yani Dediğiniz gibi ölümden söz açtırmazlar.
Hocam benim de bununla ilgili bir notum var. Evet.
Açarsan derler ki ya şimdi şey değil.
Evet.
Nereden çıkardın?
Yerine
Ağzımızın tadını niye bozuyorsun yani şimdi ölüm.
Peygamberimizin de bir hadis var. Lezzetleri kesen ölümü çokça hatırlayınız diye.
lezzetler acılaştı.
Yani tam ters düşüyor şu anki toplumumuza.
Evet.
Lezzetleri evet kesen, lezzetleri biçen, lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok hatırlayın.
Acılaştı.
Eksiru, orijinalini okuyabilecek var mı bu hadisin? Eksiru zikra hadimil lezzat.
Lezzet.
Evet, çok iyi hatırladım. Öyle yani. Halbuki bir insana bak işte burada şeydir yani ölüm. Yani ölüm aynasına bakmak, ölüm bir aynadır diyor Mevlana. Ölüm aynasına bakmak acı geliyorsa, acı veriyorsa, zor geliyorsa onda problem var demektir.
Evet.
Yani orada onun yaşadığı hayat problemli bir hayat olduğu için, ya bir insanı ölüm korkutuyorsa, ürkütüyorsa, ölümden bahsetmek, bahis açmak ona sıkıntı veriyorsa, bir ara işte o İstanbul'da Zincirlikuyu mezarlığının
Hı hı.
Her nefs ölüm tadacak.
girişinde küllü nefsin zâikatül mevt bazı çok rahatsız etti yani bazılarını.
Yazan ayet. Her nefs ölüme tadacak.
Evet, her nefis ölümü tadacaktır filan. Yani bu rahatsız ediyorsa problem var demektir. Çünkü Peygamberimiz hatırlayın diyor.
Hazreti Ali'nin de böyle bir lafı var zaten. Ölümü unutmak kalbin paslanmasındandır diyor. Yani kalp paslanırsa yani evet.
Veya paslanır. Paslanmasına neden olur. Öyle. Peki, toparlamamız lazım. Ben bugün çok konuşmayacaktım ama gene sizden çok konuştum. Ne var başka bu konuda değinebileceğimiz?
Şurada yani bu hakikatin bir yerde hakikatin aksini iddia edenlerin fazla olması hakikati değiştirmez. Hakikat her yerde tektir, aynıdır. Yani burada toplum baskısından, toplumdan bahsederken yani ölümü unutmak ölümün olmadığı gerçeğinde değildir.
Başkasının delaleti bizim hidayetimize engel olmaz diye bir kaide var.
Evet.
Ayet. La yadurrukum men dalle ize tedeytum. Yani siz hidayette olduğunuz sürece başkalarının dalaleti sizin hidayetinize zarar vermez. Bu tabi çözüm yani çözüm değil de yani gerçeğin üstünü örtmek, kamufle etmek, düşünmemek, tamam mı? Gerçeğin getireceği sorumluluklardan kurtulma adına o yola hiç girmemek çözüm zannediliyor. Fakat bu gerçek bir çözüm değildir. Bu şey çözümüdür.
Geçici.
Deve kuşu çözümüdür. Deve kuşu.
Başını kuma gömüp.
Deve kuşunun özelliği nedir Muhammed?
Bir avcıyı gördüğü zaman ya da bir tehlike olduğu zaman başını kuma gömmesi. Başını kuma görüyor.
Kocaman gövdesi dışarı.
Avcıyı görünce başını kuma.
Gördüğü şey siyahlık böyle. Sanki saklandığını zannediyor. Bak, koca gövde dışarıda kalıyor falan.
Evet.
Bir engel değil.
Yani deve kuşu avcı onu ancak o avcıyı görürse görebileceğini zannediyor.
Zannediyor.
Evet.
Yani kendisi avcıyı görmediği sürece <laughs> avcı da onu göremez düşüncesiyle avcıyı görmek istemiyor. İşte ölüm avcısı, ölüm avcıdır mesela. Değil mi? Ölüm avcısını düşünmezsek sanki o da bizi düşünmez, unutur yani.
Olmayacak gibi sanki.
Bu deve kuşu çözümü. Abi biz insanız yani. İnsanın çözümü insanca olmalı. Yani insan gerçekleri yok sayarak, realiteyi inkar ederek, realiteyi yok sayarak değil, realite neyse bunu kabul ederek, değil mi? Yani ölüm bir realite midir? Realitedir. Dolayısıyla tamam o zaman bak bu hayat bir realite, öyleyse ölüm de bir realite. Hayat bizden ne istiyor? Hayatın istekleri var yaşamamız için. Ölümün de istekleri var. Dolayısıyla ona da cevap vereceksin yani. Ölüme de cevap vereceksin.
Bir yandan korkularınızla yüzleşin derler ama hiç ölüm korkusunu da katmıyorlar. Çoğu kitapta mesela.
Hep örtbas etmeye çalışıyorum.
Çünkü
Çözümü olmayan bir korku.
kaçtıkça büyür korku yani. Psikologlar öyle derler. Korkularınla yüzleşmezsen, üstünü örtersen, hep bilinçaltına atarsan bu nedir? Bir yerde patlar yani. Bir yerde diyelim bir ateş yanıyor. Sen onun üzerine pamuk yığınları atıyorsun. Görünüşte bir an kayboluyor. Ondan sonra içten içe büyüyor ama yani kaybolmadı, sönmedi ateş. Sonra daha çok atman gerekiyor. Daha çok atman gerekiyor.
Ateş ki daha büyük.
Bir yerde patlayacak bu. Bir yerde patlayacak. Dolayısıyla halbuki gittikçe de söndürmek zor olur. Değil mi? Baştan belki daha kolaydı yani. Yani üzerine pamuk atacağına bir kova su atsan belki sönecekti yani. Öyle. Peki var mı başka bu programda söylemek istiyorum dediğiniz?
Hocam mesela dolu bir kaba bir şey koyabilmemiz için hani ilk önce onu boşaltmamız gerekir.
Hı.
Hani bizim zihnimiz de öyle, hani şey ilk önce onu hakikatle doldurabilmemiz için onu boşaltmamız gerekir. Ama şu an hani bizim toplumumuzda öyle hani rastgele bilgiler saçılmış ki hani Kafamız hep onlarla dolu. Hani lüzumsuz bilgilerle dolu.
Gerçeğe yer yok yani.
Aha, yer yok. İşte onları boşaltmamız gerekiyor. Hani bir de Abraham Lincoln'un bir sözü var. Keşke beynim sünger gibi olsaydı da arada bir çıkarıp sıkıp lüzumsuz bilgileri atsaydım diye. Hani gerçekten öyle. Hani mesela bu da ama şöyle bir şey var. Hangi bilginin doğru, hangi bilginin yanlış olduğunu hani bize ancak sahibi öğretebilir. Hani her şeyin en iyisini sahibi bilir.
Nasıl eleyeceğiz yani?
Hı hı.
Neyi atmamız gereken neyi, saklamamız gereken neyi?
Neye göre? Hı. Burada da hocam Kur'an hani çok iyi bir kaynak. Çünkü Kur'an'ın diğer ismi olan Furkan da hani Furkan zaten anlamı itibaren neyin yanlış, neyin doğru olduğunu ayıran, hani neyin değerli, neyin değersiz olduğunu ayıran demek.
Fark ettim.
Fark ettiren.
Bu da hani bizim toplumumuzda bir hani yolun sonundaki ışık gibi hani ona gitmemizi sağlayan.
Peygamberimizin dualarına yansıyan hani faydasız ilimden sana sığınırım Allah'ım diye Peygamberimizin dualarında çok yer alıyor. Herhalde buradan geliyor yani. Hakikati anlamak için bize kuru bilgilerin engel olacağı çıkartabiliriz yani.
Evet. Peki. Sizin var mı ilave söyleyeceğiniz bir şey?
Yani biraz eklemek gerekirse Kemal Ural'ın bir sözü var. Bir insana yapılabilecek en büyük yardım gelişimini engelleyen etkenleri yolundan kaldırmaktır. Yani etkenler, engelleri ortadan kaldırırsak daha ileriye gideriz.
İşte önce onları teşhis ediyoruz burada zaten ortadan kaldırmak için. Bundan sonra yani tanıdık mı? Teşhis ettik mi? Değil mi? Sonra da alternatifleriyle tedavi yoluna bakacağız.
Tedavi edeceğiz.
Muhammed var mı bir şey?
Hocam genel olarak toparlamak gerekirse ben bir şey söyleyeceğim. Mesela yarın bizim sınavımız var. Sınavımızın olduğu belli. Çoğu öğrenci gibi biz de son 2-3 gün falan bakıyoruz. Fakat sınavın tarihi belli. İşte ölümün tarihi belli değil yani. Yarın da olabilir, 10 yıl sonra da olabilir. Yani bu yüzden aslında her günümüzü son günümüzmüş gibi değerlendirirsek, çünkü öyle bilemiyoruz yani.
Sürekli hazırlıklı bulunmak.
Yarın da ölebiliriz. Evet. Sürekli bir çalışma halinde olursak yani hayırlısı bizim için bu olur herhalde.
Her an hazır olmak gerekir.
Evet.
Görevlerimizi ertelememek gerekir. Şeytanın çünkü erteletme tuzağı var. Bir gün ona da temas ederiz. Şöyle demiş. Bırak dünya nazını, kıl artık namazını. Sonra kılacağım diyordu. Dün kıldık namazını.
Namaz.
Tamam. Peki, teşekkür ederiz. Bu gerçeğin engelleri, o sizin Fatih söylediğiniz, hani kafalarda boş yer olmaması, tam zihnimizin çok dolu olması, işte sanal dünya tarafından böyle abluka altında yaşamamız filan.
Meşguliyet.
Bunu biraz daha irdeleyelim. Yani bunun örneklerini bulalım hakikaten, çünkü günümüz gençlerinin önündeki en büyük handikap bu. Yani sanal dünyayı aşamıyorlar. Sanal dünyayı nasıl aşarız?
Bu engeli biraz daha bu programa sığmayacak efendim. Gelecek programda üzerinde duralım inşallah. Evet sevgili dostlar, Gerçeğin Peşinde programının sonuna geldik. Efendim bu akşam da biraz daha gerçeğin yolunda yol almaya gayret ettik. İnşallah haftaya yine bu yolda, madem sınavlarınız var, kafanız dolu, o sınav yükünü de kafanızdan atarak daha böyle özgür hissederek kendinizi inşallah daha hızlı yol alırız. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Haftaya buluşma dileğiyle ve duasıyla hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.